Kitaba sonradan yapılan ekler. Edip Ahmet hakkında 1. Edip'in anadan doğma gözü görmezdi. Sözlerini 14 bölüm içinde tamamladı. Bu sözler o kadar değerlidir ki ona ancak bir fil yükü altın denktir. Yazarı meçhul. Edip Ahmet hakkında 2. Edipler edibi, erdemliler başı, akıl ile mücevherden sözler söylemiş. Bu sözler bütün sözlerin başıdır. Allah ona şimdi rahmet etsin. Yarın kalktığında da yaranlar eşi olsun. Emir Seyfettin. Edip Ahmet hakkında. Dipnot. Metinde başlık Arapça olarak şöyledir. Allah'ın rahmet ve rızası üzerine olası, görüş ve bilgi sahibi büyük emir, Hoca Tarhan'ın rahmete gark, toprağı bol, mezarı nur olası Hoca Edip'e dair söylediklerinden. 3. Edip Ahmet'in doğup büyüdüğü yer Yüknek'tir. Orası gönül açıcı, güzel ve hoş havalı bir yerdir. Babasının adı Mahmut Yükneki'dir. Hiç şüphesiz Edip Mahmud'un oğludur. Kitabın adı Atabetü'l Hakayık'tır. Bu tamamlama Arapçadır. Eserin bütünü Kaşgar diliyledir. Edip Ahmet bunu gönül inceliğiyle söylemiştir. Kaşgar dilini bilen herkes Edip Ahmet'in ne söylediğini anlar. İnsan bir dili bilirse anlamını da bilir. Kendi bilmediğine bilirim demesi çok ayıptır. Birçok kimseleri görüyoruz ki Edip Ahmet'in dilini bilmedikleri için üzülürler. Birçokları da yanlış anlam verirler ve halk arasında utanılacak duruma düşerler. Bundan dolayı kitabı yazdık, ister kabul et, ister hoş görme. Edip Ahmet'in sözünü kim tutarsa halk içinde kendi itibarını yükseltir. Büyük Emir Aslan Hoca Tarhan. A nüshasının sonundaki müstensih kaydı. Bu nüshayı Semerkant şehrinde Nebi Mustafa'nın hicretinin 848 senesi Cemaziyel ahirinde yazıp süsledim. Yazıcı Allah'ın fazlının bolluğuna güvenen, fakir, kusurlu Zeynel Abidin bin Sultan Baht Cürcani Hüseyni. Ya Rab, bana, ana babama ve bütün Müslümanlara mağfiret eyle. Buna amin diyen kulu Allah affetsin. Dipnot Arapçadır.